Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım benim. Şurada 2 adet yumurtam var. Bir bardak yoğurt, bir bardak zeytinyağı ve şurada hem tatlı yapacağım hem börek yapacağım.
Çöz çöz. Az kaldı.
Yarısını börek, yarısını tatlı yapacağım. Tepsi böreği yapacağım.
Ne yaptın? Orayı bitirebiliyor musun bıraktığımız yere?
Çok güzel oluyor bu. Mutlaka hiç denemediyseniz deneyin derim.
Orada şuraya.
Şu tepsimi de yağlayacağım şununla.
Evin yanındaki. Ha. Kim oralar topluyor?
Bir yandan fındıkları kavurduk annemle birlikte.
Hı.
Ayıkladı, ayıkladı çocuklar. Biz ayıklamadık.
Kim topluyor? Ha, Eyüp abi yardım ediyor.
Bakın.
Ha.
Fındıklarımız gözüküyor mu?
Ha. Son yapılmadı.
Evet, fındıklar da kavruldu bir güzel.
Ha, kaç kadardı?
Mis gibi. Şu kapıya bakayım bir. Evet, ben şimdi malzemelerimi bir güzel. Evet, 2 tane yumurtam var. Bir bardak yoğurt, bir bardaktan az zeytinyağım var.
Oğlum, nefesi burnundan al, ağzından al.
Hepsini bir güzel çırpacağım. Tuzumu da ekliyorum.
Torun koşmuş bile işte nefes alamıyor.
Evet. Şurada da kalan peynirlerim vardı.
Abi şey yapalım bunu da akşam halletsem mi?
İçine maydanoz da ekledim bir güzel.
Akşam konuşuruz abi bana bir de falan.
Ondan sonra da yoğurt çırpmaya devam ediyorum ben sosumu.
Ha?
Şurada böreğimi açacağım bir güzel.
İşte kaç
İki defa
Yarısını tatlı yapacağım. Yarısını da börek yapacağım inşallah.
Yetiştirir misin abi?
Bakalım nasıl olacak. Bazen sesim az geldiği için birazcık yüksek sesle konuşuyorum. Ben yapmıştım bundan börek, hatırlıyorsanız. Çok güzel oluyor bunun böreği.
Anne.
Efendim anneciğim.
Ben kendimi arama.
Evet, şunu da şöyle sarayım ben. Buna da tatlı yapacağım. Evettir. Bakalım nasıl olacak. Çok lezzetli oluyor. Çıtır çıtır bir tatlı oluyor. Ben 2 kat üzerine yapıyorum bu tatlıyı. Mis gibi çıtır çıtır bir tatlı. Ay tatlı diyorum, börek. Frekanslar karıştı. Hem börek hem tatlı yapacağım deyince şöyle 2 kat sarıyorum bunu. Bakın şöyle. Evet. Bunlar böyle. Dursun, kesi çeşmeye şey yapıyorum, gidiyorum, geliyorum çeşmenin yanına.
Sayın
2 kat yapıyorum ben. Arasına sürmüyorum. Üzerlerine süreceğim bir de.
Dedem çeşmeyi geldiğinde yapsın.
Mis gibi bir börek.
İkinci ama oranın yine.
Evet, dediğim gibi ellerim temiz.
Anne pilav ısındıysa koyar mısın?
Bekle anneciğim.
Hadi ısınsın.
Deniz nerede?
Hı?
Deniz nerede?
Parka gittiler anne.
Allah Allah.
Bunları da sade yapacağım. Çocuklar sade de çok seviyorlar.
Of yandım.
Yandın değil mi anne? Sakin.
Deniz yap.
Abdullah Can yapıyor.
Ay, videoda mısın anne?
Evet anneciğim.
Ben su içeyim.
Size sade yapıyorum.
İyi tamam.
Sade seviyorsunuz diye. Tamamdır. Sarısını da şöyle üzerlerine sürüyorum. Yani sosumu üzerine gezdiriyorum.
Şunu yapayım.
Her yerine gezdireceğim sosumu. Aa, sular gelmiş.
Dur azıcık su dolduruyor dur Abdullah Can.
Ve mis gibi böreğim hazır şu anda.
Abdullah Can çağırıyor.
Ne oldu?
Ve bu piştikten sonra dilim dilim keseceğim. Bakın ellerimle yaptım. Evet, yufka şimdi şeye gider. Fırına gider. Fırına kaçar.
Da 25,5 lira.
Hı.
Şey de 25,5 lira.
Evet, börek oldu valla. Üzerine susam dökmedim ben. Susamım yoktu ama mis gibi çıtır çıtır bir börek oldu. Biraz daha unutsaymışım yanacakmış. <laughs> Gerçekten de yanacakmış. Çünkü bu fırının huyunu suyunu bilmiyorum. Hani bir anda nasıl pişirdi hepsini?
Şey bir de bu daha ince ya yufkadan.
Değil mi?
İnce yufkadan.
<laughs> Ya öteki fırında ama hani işte bunda işte alışmaya çalışıyoruz.
Hı, öyle.
Yapacak bir şey yok. Bir yandan da tatlıyı yapıyorum. Başladım tatlıyı yapmaya. Şunu ikili mi yapsam ya? Bu bir tanesi yırtık.
Şeyi yazdırdım, göz damlası yazdırdım.
Sen bilirsin.
İnce olur ama öyle.
Göz merhemi yazdı. Merhem vardı gerçi de.
Şöyle bir çubuk bulduk. Gayet güzel oluyor çubukla. Oklava biraz daha kalın düştüğü için oklavayı tercih etmedim yırtılır diye. Yarım pakette sana yağ ben erittim. Bir güzel. Şöyle şuraya koydum ki hemen kolay olsun diye. Şunu da şöyle yarım yarım yapayım da.
Yok üst üste koy yani yan yana koyduğun zaman şeyine gelsin.
Değil mi annem? Ha, aynı, evet doğru diyorsun ya. Evet. Yok.
Yaklaştırsaydım ya.
Dövülmüş fındıklarımız vardı. Annem köyden getirmişti. Bayağı şey yapmam lazım, bükmem lazım herhalde. Açılıyorlar. Ben bu sefer böyle yapıyorum. Normalde de çevirebiliyoruz da şey gibi, ay gibi de yapıyoruz ya böyle. Yarım paket böreği kullandım. Yarım paket buna kullanıyorum. Öyle Allah bin bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin diyoruz.
Amin. Amin Allah'ım.
Bu tatlı Aymış'ın canı çekti. Şimdi şey diyebilirsiniz, yine tatlı yapmaya başladınız. Baban hasta. Babam çok tatlı yiyemiyor zaten. Gerçekten de yiyemiyor. Önceden olsa yiyordu ama şimdi kendisi de yiyemiyor yani.
Önceden çok yiyordu.
Dokunuyor çünkü gerçekten de. Hemen bir dilim mesela ikinci dilim de isterdi. Hayatta istemiyor. Yiyemiyorum daha diyor. Önceden olsa yerdi.
Evet.
Ama şimdi ne yazık ki yiyemiyor öyle çok tatlı. Ama Ayminem bu tatlıyı çok istiyordu. Benim de canım çekti. Dedim hep beraberken yapalım, oturup yiyelim. Bim'den almıştım yufkayı da. Bu yufka da 20 lira. Zaten bir kilo yufka 20 lira normalde. Böyle kıvratma gibi oldu bu da. Güzel ama ne yazık ki işte bu kadar ince açamam ben. Makine açması ama gayet de güzel oluyor bu. Çok lezzetli bir tatlı oluyor. Ama annem açar. Sen açarsın. <laughs> Annem bana bakıyor.
Eskiden de.
İşte değil mi? Önceden anne ne açardı, ne yapardı. Annemde de boyun fıtığı var. Ona da yasak bazı aslında el işleri, açmalar bilmem neler ama
Belki 10 senedir yapmıyordum ben işte şimdi.
evet, su börekleri yapardık, buzluğa atardık, ederdik. Yani anneme yardım ederdim ben. Annem açar.
Efendim. Efendim İsmailcik.
<laughs>
Adamla anlaştıysan 200 lira yanıyor. Amına koyayım 500 bin yaptı. Kaç lira yaptı?
Evet, böyle böyle işlemi devam ettireceğim canlar. Yapacak bir şey yok böyle. Börek pişti bu olana kadar. Yağı da erittim ben. Ama hemencik şu şeyi de bükülüyor, sinir oldum. Olsun ama gayet güzel olur Allah'ın izniyle. Yetsin tam takır. Tam yarı yarıya ben bölmeye çalıştım yufkamı da.
Arabası yok.
İçindeki şeyi de atacağım güzel. Ay, şu şeyleri de şey yapacağım. Fındığı dövdüm ben. Fındığı robottan çekmedim böyle. Hem ağza gelsin istedim. Hem ben apar topar kendi elimde olan malzemelerimi sadece 20 lira şeye verdim. Yufkaya verdim. Fındık annem getirmiş. Onu da güzel kavurdum. Kavurduk birlikte. Çocukları ayıklattık. Yani öyle elimizdeki olan imkanlarla yeter ki malzeme olsun. Her şey olur bence. Yeter ki sağlık olsun diyorum. Şükür olsun, hamdolsun, ne diyelim. Bugünümüze şükürler olsun. Bunları bulamayanlar var. Çok çok iyi biliyorum. Her zaman için şükretmesini çok iyi biliyorum Allah'ın izniyle. Dört dörtlük değilim. Kesinlikle ve kesinlikle. Ama elimdekilerle şükür etmesini, yani ne hayatlar var, ne şeyler var. Şükür olsun. Ne kadar aç insanlar var. Tamam biz de zor durumdayız ama yine de hani şükür etmek lazım. Hiçbir zaman
Değil ben de onu biliyor. Ona bir şey değil. Dükkan başında olması.
kimseyi yüksekten görmemek lazım. Sesini kısın telefon.
Okey.
Evet, bu da olmuştur. Mis gibi bir tatlı.
Sade oldu mu?
Bekle anneciğim. Sadeleri hangisi? O da güzel soru. Şöyle şöyle ben bezle alacağım hemen.
Neresi biliyor musun? Çakal kardeşler var.
Hemencecik alayım şurayı da. Şunun içine de böyle yağ gezdireceğim mis gibi. Kaşıkla. Sana yağ erittim. Margarin erittim yani. Sana yağ dediğime bakmayın. Bimin margarini erittim. Bu da bu kadar çıktı. Dışarıdan tatlı alamayız. <laughs> Yarım paket sana yani erittim.
Efendim canım. Vallahi ne yapalım, uğraşıp duruyoruz işte.
Evet, bunu da fırına aktaracağım. Fırında bir güzel kızarsın. Şerbetini de kaynattım. Şerbetiyle görüşmek üzere. Şerbetleme ile birlikte hep beraber yine görüşürüz. Bakın şöyle de göstereyim. Bütün tepside dolmadı açıkçası ama şöyle kıvratma gibi yaptım. Evet, tatlım bir güzel kızardı. Azıcık sıcağını aldı. Şerbetim de ılık. Ama çok kaynar kaynar dökmedim ben. Nasıl olur?
Bizimkiler çıtır çıtır seviyor.
Evet. Mis gibi. 2,5 bardak şeker, 2,5 bardak su kullandım ben. Sanırım yeterli olur. Yetmezse birer bardak da kaynatırım. Bence tam gelir. Şöyle şerbetini çeksin bu.
Masalı kursaydın kızım oraya.
Çeksin bu şerbetini. Allah'a emanet olun canlarım benim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı, huzurlu günler diliyorum. Takibe devam. Desteğe devam inşallah. Devam ederseniz çok çok sevinirim.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Şöyle yakından da gösterelim. Tatlıların son hali.